Evet, İstanbul'dan iyi akşamlar sevgili dostlar. Yarın 15 Temmuz. Gündem her zamanki olduğu gibi kalabalık ve yoğun. İşte ya Ayasofya. Ayasofya üzerinden dış basında olanlar, Azerbaycan'a Ermenistan'ın saldırması, neye güvenerek yapıyorsa, kimden emir alıp bunu yapıyorlarsa, bunlar proje devletler biliyorsunuz, Ermenistan gibi, Gürcistan gibi, Bulgaristan gibi, Yunanistan gibi devletler. Hep bunlar Türk'e göre konumlanmış, Türk'e negatif hesaplar yapan devletçikler. Evet, 15 Temmuz deyince ne geliyor akla? Tabii şantajcı bir örgüt. Adı önce Paralel'di, sonra FETÖ oldu. Belki yarınlarda başka isimler de takılabilir. Ama 15 Temmuz'da, 15 Temmuz öncesinde yaptıklarıyla 15 Temmuz'da niyetlerini açığa vurup o büyük ihaneti yaptıklarıyla anlaşılan ve o günden bugüne 5 yılda Türkiye'ye neler kaybettirdiklerini, her bireyin, hepimizin neler kaybettiğini bu alçakların yüzünden tekrar hatırlamak lazım. Evet, 5 yıl önce Türkiye'de adalet daha iyiydi. 5 yıl önce Türkiye'de demokrasi daha iyiydi. 5 yıl önce Türkiye'nin ekonomisi daha iyiydi. 5 yıl önce Türkiye bugünkünden daha zengindi. 5 yıl önce Türkiye'de birçok şey denetlenebilir haldeydi. 5 yıl önce Türkiye'de daha korkusuzca muhalefet yapılabiliyordu. Bütün bunların önünü kesen o alçak darbedir. 15 Temmuz darbesidir. Türkiye'nin başına büyük belalar açan ve bu belaları ve bu hastalığı Türkiye'nin içinden söküp atmak için Türkiye başka yolları denemek zorunda kaldı veya istismar edildi veya işte haklı gerekçelerle bazı şeyler önümüzde uygulanırken vatandaşa sıkıntılar yarattı. 5 yıl önce emeklinin durumu daha iyiydi. 5 yıl önce memurumuzun da durumu daha iyiydi. 5 yıl önce insan hakları, dünyadaki itibarımız, 5 yıl önce Adalet ve Kalkınma Partisi bile daha iyiydi. 5 yıl önce bütün siyasi partiler bu kadar birbirine husumetçe, düşmanlık yapan birer kurum değillerdi. Türkiye'ye hizmet etmek için yarışmak, rekabet etmek zorunda kalan yapılar idi.
5 yıl önce çok şey değişti 5 yıl içinde. İşte bütün bu negatif şeylerin müsebbibi o şantajcı FETÖ örgütü. Kendi yaptığı yolsuzlukları, hırsızlıkları siyasi ortağının üzerine atmak veya onların suç işlemesini teşvik etmek, oradan bir takım deliller biriktirmek veya deliller uydurarak, şantaj yaparak devlet gücünü ele geçirmeye denemek, buna muvaffak olamayınca 15 Temmuz'da alçakça bir darbeyle Türkiye'ye bu büyük ihaneti yaptılar. Bu kadar basit. İşte onu kim yaptı, nasıl yaptı, efendim senaryosu neydi, Amerika uzantısı, dünya uzantısı, içindeki işbirlikçiler. Bunların çok önemi yok. Bunlar oldu, bunlardan biz kaybettik sevgili dostlar. Bugün konuşulmayanlar yarın konuşulur. Bugün görülmeyenler yarın görülür. Gerçekler saklı kalamaz. Eninde sonunda ortaya çıkar onlar. Kimimiz ölmüş oluruz hakkımızı alamadan. Kimimiz yaşlanmış oluruz. Çok zaman geçer ama sonuç itibarla fark etmez. Canlı cansız suçlular itibarsız olurlar. İtibarsızlığın ne demek olduğunu itibara önem veren insanlar anlar. Evet, 15 Temmuz enine boyuna çok konuşulacak şey ama sebep ve sonuç ilişkilerini masaya yatırdığımızda siyasi ilişkilerinden tutun da ekonomik ayağına, dış ilişkileri, işbirlikçileri, destekçileri tümü henüz ortada değil. Sadece bildiğimiz Türkiye içinde onlara memurluk yapan veya işte onlardan 3-5 kuruş çıkar için onlarla beraber olanların içeride olduğunu biliyoruz. Onun dışında esas bu işin yöneticileri, esas bu suçun hamileri hepsi dışarıda çok özel ve güzel lüks hayatla özgürce, korkusuzca gezebilmektedirler. İşte insanın kanına bu dokunuyor. Evet, yarın akşam, bu akşam televizyonlarda yine taraflı, tek taraflı, subjektif, objektif değerlendirmeler yapılabilir mi bilmiyorum ama konuşulacak bunların hepsi. Bir 5. sene bitecek, seneye 6. sene benzer şeyleri konuşacağız. Ne zaman ki Türkiye normalleştiğinde benzemeyen şeyler de konuşulacak hiç kuşkusuz. Evet dostlar, bir bakalım kimler var buralarda. Kebir, evet kardeşim.
Göz yumana lanet olsun tabii ki. Aynen öyle. O Ankara'daki özel harekatçı kardeşlerimizin ve birçok masum vatandaşımızın alçakça canına kasteden, bu memlekete ihanet eden şerefsizler hesap vermeden kaçtılar gittiler. Şimdi dünyada Türkiye düşmanlığı yapanlar var. Bunlardan hesap sorulmasını isterdik. Gönüllü olarak dün de bugün de hazırız. Onu da belirtelim. Türkiye düşmanlarıyla uğraşmak çocukluğumdan beri özel zevklerim arasında. Evet, Allah Türk düşmanlarını ve Türkiye düşmanlarını kahretsin. Evet, Ayasofya meselesi üzerine de konuştuk. Ben geçen gün ulusal bir televizyonda da işte Ayasofya'nın ibadete değil siyasete açıldığını söylemiştim. Orada ironik bir mesajım vardı. Tabii Yunanistan'da 200-300 tane yobaz Hristiyan militan Türk bayrağı yaktı işte falan, bir yürüyüş yaptılar, tepki gösterdiler filan. Bunlar normal şeyler. Böyle meczuplar dünyanın her yerinde var. Bizim sanki bugün Ayasofya onların elinden almışız da işte camiye çevirmişiz de filan gibi tepkiler. Yani sanki yeniden fethetmişiz gibi. Böyle bir şey yok tabii. Televizyonda Mustafa Albayrak, gazeteci Mustafa Albayrak, milli görüşçü, çok ilginç bir tespit yaptı. Ben de işin bu yanını doğrusu ciddi ciddi değerlendirmenin taraftarıyım. Özellikle Ayasofya'nın müze yapılma sebeplerinden birinin, biliyorsunuz Lozan'dan sonra İstanbul Boğazları 15 kilometre o taraftan, 15 kilometre bu taraftan kuş uçuşu ama. Yani Boğaz'dan Anadolu yakasında sıfır noktadan aldığın zaman Boğaz'dan böyle dimdik 15 kilometre yaklaşık yani Pendik civarına denk gelir. Öbür taraftan da Avcılar bile geçer. Belki de Beylikdüzü'ne kadar gider. Bu sınırlar içerisinde Türk askeri olmayacak, boğazları kontrol edemeyecektik. Ne zaman ki Montreux Antlaşması'yla bir zafer, işte bir ciddi kazanımlar elde ettiğimiz Montreux Antlaşması'yla İstanbul'un hamisi, sahibi ve boğazlara sıfır noktaya askeriye kışlalar kurabilme hakkını elde ettik.
Boğazı sahibi olduk kısacası yeniden. Dolayısıyla işte uluslararası müzakerelerde o sıra, o tarihlerde rahmetli Atatürk bir de Hatay'ı aldı. Böyle bir takım esnemeler olur, olabilir. Ayasofya'nın bu bakımdan müze yapılması Türk milletinin menfaatine kullanılmıştır. Efendim işte orası işte Fatih'in kılıç hakkı, evet ona itiraz eden yok. Efendim bu millete, atalarımızdan bırakılan ülkemize ihanet etmek, ülkemize bırakılan büyük zenginlik, hazineler, yeraltı, yerüstü zenginlikleri de atalarımızdan bize kalan miras yani. Onlar da kılıç hakkı. Ama bazılarımız hiç o işin o tarafına değinmiyoruz. Evet, Ayasofya'yı yani açılması işte. Yani işte biz burayı açabiliriz. Biz büyük devletiz. Biz güçlüyüz mesajı bu yolla verilebilir mi bilmiyorum ama en azından işte Türkiye'den İslam'ı ve Türkleri söküp atacağız diyenlere böyle bir hesabınız varsa aha da biz burada bunu açtık. Aklınızı başınıza devşirin. Burası ikinci Endülüs olmayacak mesajı vermek istiyor da olabiliriz. Bunu vermiş de olabiliriz. Vermişsek sonuçlarında, yani kazanımlarımız ne olur? Onları bilmiyoruz ama sonuç itibarla yani aldığımız kararlar Türk milletinin ve Türkiye'nin menfaatine olsun. Menfaatine ise sorun yok zaten. Öbür taraftan işte o ne der bu ne der meselesi değil bu. Öyle bakmıyorum ben. Türkiye bağımsız bir devlettir, güçlü bir devlettir. Kendi hükümranlık haklarını istediği gibi kullanır. Olay bu kadar basit. Bu kadar işte partiler üstü bir meseleyi küçük siyasetlerimize meze yapıp, sermaye yapıp kullanıyorsak yazık bize. Yani bu Türkiye'nin menfaatine olabilecek bir şey değil. Ama biz bir niyet okuma yapıp böyle demeyelim. Oldu, karar alındı. Bu Türkiye için hayırlara vesile olsun diyelim. Ve bu konuyu da yine zaman içerisinde daha anlaşılacak hale bırakalım. Evet, Türk siyasetinin durumu ne? İşte muhalefet erken seçimden konuşuyordu. İktidar erken seçim yok dedi. Fakat Ayasofya meselesi gündeme gelince bu erken seçimde kullanılacak bir malzeme olduğu için mutlaka bir erken seçim olacak tantanaları yeniden başlatıldı. Yani Benim aklım mantığım almıyor. Yapılan anketlere baktığımızda AKP'nin %30-32 seçmeni bile müze kalmasından taraf çıkmış. İlginç. Diğer siyasi partilerin %50'ye yakını. Yani Türkiye'de Ayasofya açılsın %46, açılmasın da aşağı yukarı aynı. Yani buradan bir seçim zaferi kimse elde edemez. Bu hem güzel, yani vatandaşın bilinçlendiğinin, böyle her zokayı yutmadığının da bir göstergesi olur inşallah diyorum. Yani olaya böyle de bakmak lazım. Başka, yani ekonomik gelişmeler böyle hani sıkıntılardan kurtulduk, böyle bir ekonomik rahatlama var desek seçim hemen, yani bundan mütevellit bir erken seçim, o da gözükmüyor. Ama Cumhur İttifakı'nı yandan da destekliyor olsa Sayın Doğu Perinçek milli diktatörlüğe başlamalıyız diye mesaj verdi. Böyle bir mesajı aklı başında insan tabii ki vermez ama böyle bir mesajı niye verdiğini, neden verdiğini kimse konuşmadı ve sorgulamadı. Acaba ya bu delinin sözleri konuşulmaz, tartışmaya değmez mi dediler, yoksa başka çekincelerle görmezden mi geldiler, onu bilmiyorum. Evet, yaz bakıyorum İstanbul'da İMES Sanayi Sitesi'ne, sanayi sitelerimize, Gebze'de, işte Hadımköy'de gidiyorum, görüyorum. Oralarda üretim yeniden başlamış. İhracat rakamları, oranları yani çok şey kaybetmediğimizi, belki de biraz 3-5 ay sipariş alamadığımızdan sipariş yığılmasından da olabileceğini söyleyenler de var ama sanayide böyle bir şey var ama turizmde, hizmet sektörü inanılmaz bir kayıpta bu yıl. Özellikle restoranlar, kafeler, düğün salonları, spor salonları, halı sahalar, sosyal hayatı icra ettiğimiz bütün her şey, sinema, tiyatro, yüzme havuzları vesaire, aklınıza ne geliyorsa hepsi şu anda masraflarının dörtte birini çıkartamıyorlar. Kimle görüşüyorsak bu böyle. Bu korkutucu. Yani insanlar bu virüs meselesinden korkuyor da gitmiyor diyecek olsak, hayır. Vatandaş sokakta hem de umursamıyor. Yani kanıksamış bu virüs meselesini gördüğüm kadarıyla. Bu biraz ekonomiyle ilgili gibi geliyor bana. Şimdi yaz mevsimleri sevgili dostlar ucuz olur. Yani Hayat ucuz olur. Doğalgazınız olmaz. Efendim, elektriğiniz çok fazla yanmaz çünkü gün ışıması uzundur. Geceler kısa, gündüzler uzundur. Yani şu karpuzla bir ufak peynir, işte ufak bir sebze yemeği falan yapar yersiniz, ucuzdur. Bunlar fakirler için önemli şeylerdir. Ama önümüz kış, eğer bu gidişle, bu işsizlik, bu ekonomik sıkıntılarla gidersek ne olur? Nasıl bir tedbir alacaklar onu bilmiyorum. Ama Rabbim herkese yardım etsin diyorum. Yani böyle hani kara haber tellaklığı da yapmak niyetinde değilim ama 3-5 aylık öngörülerimizi de paylaşmakta fayda var diye düşünüyorum. Ona göre tedbirimizi almamız lazım. Ona göre yapabiliyorsak, varsa tasarrufumuzu yaparız. Küçülmek veya hayat standartlarımızın hangilerinden vazgeçeceğimize karar veririz. Öngörüler bu işlere yarar. Bütün bunları sesli düşünmek, sizlerle paylaşmak istedim sevgili dostlarım. Televizyonlarda körler sağırlar muhabbeti, şakşakçılık veya sadece karşı çıkmak artık can sıkıcı hale geldi. İyiye iyi demeyi, kötüye kötü demeyi bir türlü beceremiyoruz. Ülkücü hareket inşallah, ben kötü şeyleri konuşmak istemiyorum. Üzücü şeyler oldu, oluyor. Ama inşallah Türk milliyetçileri, ülkücüler birleşirler. Birleşilmesi için hani diyor ya Allah, elinizle yoksa dilinizle, gücünüz yoksa kalbinizle buğz edin. Biz de elimizle yapamadığımızı dilimizle arzu edelim, kalbimizle arzu edelim, dua edelim. Türk milliyetçilerin, ülkücülerin birleşmesini sağlayalım. Gerçekten siyasi partilere baktığınızda, bizimkilere baktığınızda hiçbirinin birbirinden çok farkı yok gerçekten. Öncelikler sıralamasına baktığımızda bile birbirine yakın şeyler ortaya çıkar. O bakımdan artık böyle birbirine zıt yapılar içerisinde durmaktansa birbirine daha yakın, ortak paydaları daha çok, tarihsel hatıraları ve fikir birliktelikleri, ideal birliktelikleri daha çok olan insanların bir araya mutlaka gelmesi lazım. Tabiatın şeyi de budur. Böyle olur yani. Eninde sonunda böyle olur. Bunları sizlerle paylaşmak Sesli düşünmek istedim. Beni dinleyen dostlarıma çok teşekkür ediyorum. Önümüzde bayram geliyor, Kurban Bayramı. Allah inşallah hayırlara vesile eder. İşte şurada burada şöyle bir ay, 1,5 ay daha dolu dolu bir yazımız kaldı. Ondan sonra sonbahar olacak. Tatile giden dostlarımız, tatile gidemeyen dostlarımız, herkese sevgiler, selamlar, saygılar sunuyorum.